Gülecek bir şey yok arkadaşlar. Yani biz Bursa'nın sorunlarını konuşuyoruz. Gülecekseniz daha komik hareketler yapabilirim. Sıkıntı yok. Peki arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlar bakın Yıldırım bölgemizde bir tek tane alkollü bölge bırakmadılar. Bir saniye haydama dedim ya, ben bir konuşayım arkadaşlar, lütfen konuşayım. Ondan sonra alın konuşun. Arkadaş bir dakika, Ramazan mamazan ben senden daha iyi biliyorum.
Tarık Bey, Tarık Bey. Ya dinliyoruz, dinliyoruz.
Bana Ramazan mamazan hikayesi anlatma.
Şahin Bey devam edin lütfen.
Kestel Belediyesi arkadaşlar, ben Kafe Restoran Dernek Başkanıyım. Bir meslektaşım geldi. Kestel Seydiabat'ta. Arkadaş dedi, biz muhtara bağlıydık daha önce. Büyükşehir Belediyesi genişledi, genişleyince bütün şehir olunca Kestel Belediyesi'ne bağlandık. Dolayısıyla Kestel Belediyesi o anki sözleşmemizi aynen devam ettirdi. Şu an sözleşme tarihimiz bitti. Kardeşim ya alkolü kaldırırsın ya da sen ruhsatını yenilemem. Burada belediye başkanımız. Yani biz bununla ileriye götüremeyiz Bursa'yı lütfen. Sizden istirham ediyorum arkadaşlar. Bakın geçen Okan Tuna yazdı. Buraya Bursa'ya gelen bir Hans bir Nasıl?
Bitirdikten sonra. Lütfen ya.
Ya arkadaşım biz bakın arkadaş.
Lütfen, lütfen. Herkesin kendi fikri. Lütfen karşılıklı konuşmuyoruz lütfen. Bitirin Şahin Bey, lütfen devam edin. Karşılıklı konuşmuyoruz.
O zaman arkadaşlar.
Arkadaşlar karşılıklı konuşmuyoruz.
Turistin Bursa'ya gelmesini istemiyorum arkadaşlar.
Şahin Bey sizin fikrinizi söyleyin.
Lütfen.
Devam edin.
Bakın arkadaşlar.
Buyurun.
Bakın arkadaşlar Bursa'da bugün bakın önem arz ediyor bakın. Bugün sadece Güney Amerika'dan arkadaşlar bunu bakın iyi dinleyin. Güney Amerika'dan 300 bin kişi Bursa'ya geliyor arkadaşlar. 300 bin kişi. Onun senin Ramazan'ınla ilişkisi yok. O adam senin Ramazan'ından anlamaz. Yapmayın arkadaşlar. Sizden istirham ediyorum. Ben iki tane belediyemizle alakalı şeyi söyledim. Keza aynı şekil şimdi.